Kendi bestemi okuyacağım arkadaşlar. Allah izin verirse. Allah Allah dedim, düştüm yollara. Ey. Uymadım iblise, nefse şeytana. Ey. Allah Allah dedim, düştüm yollara. Uymadım iblise, nefse şeytana. Ey. Elimi açtım Kadir Mevlam'a. Ancak o halimden anlar benim. Ancak o halimden anlar benim. Ancak o halimden anlar benim. Allah Allah dedim, düştüm yollara. Allah Allah dedim, düştüm yollara. Bağrımı bastım, kucakladım garibana. Kapımı açtım ben garibana. Allah için yardım ettim darda kalana. Ey, darda kalana. Ey. Elimi açtım Kadir Mevlam'a, elimi açtım Kadir Mevlam'a. Ancak o halimden anlar benim. Ancak o halimi bilir. Ancak o halimden anlar benim.